Arkadaşlar öncelikle hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Öncelikle beni bilmeyenler için benim adım Eray. 20 yaşındayım ve yaklaşık olarak birinci sezondan beri bu oyunu oynayan birisiyim. Ve aktif olarak oynayan birisiyim. Size de ben bu videoda bu oyunun doğrusunu, yanlışını, bu şekilde hızlı oyun oynamanız için yapmanız gerekenleri, iyi bir hassasiyet, yanlış bildiğiniz doğrular, doğru bildiğiniz yanlışlar, her şeyi bir videoda göstermek için geldim. Değerli vaktinizi hiç almak istemiyorum. Hemen dilerseniz kanalıma abone olup videomda like attıysanız bekliyorum. Şu an yapmış olabilirsiniz. Hala yapmadınız belki de. Ama şu an bence hem abone oldunuz hem de bir like attınız. Hemen isterseniz videomuza geçelim. İlk başta arkadaşlar sizlere bahsetmem gereken birkaç tane unsur olacak. Zaten bunları hiç atlamadan sonuna kadar izlediğiniz zaman sizin için söylüyorum, her şey daha farklı bir boyuta taşınacak, her şey değişecek. İlk başta arkadaşlar nişan alırken kamera dönüşü var. Bu çok kötü bir şey. Bunun güzel yararları da var. Ama bunu kapatalım arkadaşlar. Mesela şu engele duvar, yani şu duvardaki engele dürbün açmaya çalışacağım. Bakın bir anda eğim farklı farklı yerlere gidiyor. Niye? Çünkü benim parmağım şu an dürbün açma butonunun üstünde olduğu için yanlışlıkla ufak bir hamlede bakın nerelere gitti. Mesela şu sarı konteynere dürbün açacağım. Vallahi ben isteyerek yapmıyorum bunu. Siz gelip bunu kapatın. Bir daha açın, anlarsınız ne demek istediğim. Dürbün açtığın zaman direkt açtığın yere isabet etsin istiyorsan mermi bu şekilde onu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz değil mi? Onu kapattığınız zaman her şey çok daha iyi oluyor. Ve daha sonra arkadaşlar dürbün modunu karmaya alıyorsunuz. Dokunda olduğu zaman bakın bir defa bastım. Üstüne bir defa basmam lazım ki kapansın. Ve hani bu da sizi çok yavaşlatıyor. Bak ne kadar yavaşlatıyor. Farka bak. Bir de şimdiki farka bak. Karmada şu an. Yani şöyle daha iyi anlayabilirsin. Bir saniye. Dürbünün seriliğine bakarsanız anlarsınız. Dikizi kapalıysa açıyorsunuz ve basılı tutalıyorsunuz. Bakın şu an parmağım üstünde çektiğim anda kapanacak. Görüyorsunuz değil mi seriliği? Serilikten anlayabiliyorsun zaten. Burada başka hızlı dürbün değişi var. Oyunu hiç bilmeyenler için söylüyorum. Hızlı dürbün değişi açıyorsunuz. Çantanızdan bu şekilde dürbün seçmenize gerek kalmadan direkt hemen elinizin altına burada bakın görüyorsunuz zaten. Şurada hemen, hatta dürbün almamışım. Bir tane dürbün alayım şuradan. Yani bir tane aldım bayağı. Hemen buradan seçiyorsunuz bakın. Çok seri bir şekilde atıyorum, uzağa bir sprey atıyorsunuz. Hemen yakından adam geldi diyelim. Gördüğünüz gibi hemen lazere geçtim. Bak lazer. Hani çok kolay bir şekilde. Aynı zamanda bunu KNT'de bak karma dedim ya, karmayı aldığınız zaman bir defa bastım. Şu an normal zaten. Üstüne bir daha bastım, kapandı. Ben seri silah kullandığım zaman, yani otomatik kullandığım zaman karma her zaman daha iyi oluyor yani.
Bu ayarları yaptıktan sonra zaten oyunun %70'ini yapmış oluyorsunuz. Geri kalan ayarlar bu. Hızlı koşu hassasiyeti var. Bakın bunu düşürdüğünüz zaman şu an karakter koşmuyor. Sonuna kadar ittirmem lazım. Onda bile zar zor koşuyor. Görüyorsunuz zaten. Bunu gelişmiş kontrollerden 70'e kadar çekin. Hatta 83'e kadar çekin direkt bu şekilde. Bakın şu an birazcık daha hızlı olduğunu görüyorsunuz karakterin. Ama arkadaşlar artık herkes çok hızlı oyun oynuyor. Ve bunun için bunu düşürüyoruz arkadaşlar. Pardon, yükseltiyoruz. 100'e kadar yükseltiyoruz. Bakış açısını da düşürüyoruz arkadaşlar. Bakış açısı büyüdüğü zaman karakter küçücük kalıyor. Yani bunu pek bir yararı yok. Sizin bakış açınızı bu değiştiriyor. Karşınızdaki rakiplerinkini değiştirmiyor. Onun için bunu 80'e kadar düşürüyoruz. 5N değişimini açıyoruz. Bazı yerlerde 5N'ye geçmemiz gerekiyor 3. şahıs oynarken. Örneğin şu kapının şurada bir adam olsun. Bu şekilde net görünüş sağlamak için bu şekilde veyahut da şurada arkada adam olsun. Şuraya geçerken bakın bu şekilde, bu şekilde hani 5N bazı durumlarda gerekli. Ama odalara girerken bu şekilde düz girmenizi tavsiye etmem. Şurada bir adam olsa sen bu şekilde görebiliyorken bu şekilde girip o adam da seni vuruyor yani. Geçmeden önce tam böyle kısa kısa yerlerde şu şekilde olabilir. Ya bu şekilde. Yani buradan böyle girerken 5'ine de girmeyin. Göremezsiniz. Ama buradan mesela girmeden böyle görebilirsiniz. Önünüzü gördüğünüz yerlerde 5'ini alabilirsiniz kısacası. Daha sonra gelişmiş kontrollerde nişan yardımını açıyoruz. Ben 6 yıldır oynuyorum. Artık yani 7 yıl mı 6 yıl mı ne zaman çıktıysa o zamandan beri bırakmadım, oynuyorum. Yani o kadar oynayan birisiyim ve halen daha nişan yardımı açık bende. Zararı var. Zararı mesela iki tane baygın diyelim yan yana. Atıyorum. Şunların ikisi, biri ayakta biri baygın diyelim. Ben mesela nişan yardımı açık olduğu zaman baygın bu ya. Mermi direkt baygına çekiyor bazen. Bazen adama çekiyor. Zararı bu ama yararı çok daha fazla olduğu için yararı daha oldu ya da daha fazla olduğu için yararından dolayı ben nişan yardımını açıkta kullanıyorum. Daha sonra size buradan jiroskopu destekleyenler varsa jiroskopu açsın ve jiroskopa bu şekilde alışmaya çalışsın. Bakın düz durun. Eğimi bu şekilde taşıyın. Biraz ağır olabilir. Cihazınız ağırsa, benimki tablet bayağı bir ağır. Ama hani alışmanıza bu şekilde yararı olur yani jiroskopun. Daha sonra gelişmiş kontrollerde bir tane daha ayar var. Duvar engellemesi. Nişan yardımın altında. Bunu açtığınız zaman bakın duvara geldim ya, eğim kapanacak. Gördünüz mü? Bak şu an açık. Şu an kapandı. Açık, kapandı. Üstüne çarpı geliyor. Gelişmiş kontrollerde nişan yardımının altının duvar engellemesini kapatıyoruz. Gelin bir de şimdi bir daha bakalım.
Gördünüz değil mi? Hiçbir şekilde kapanmıyor. Bu ayarlar bu kadardı. Bu ayarlar bu kadardı. Buraya kadar hiç atlamadan izleyenler varsa yorumlara bir 10 rakamını yazsın bakalım. Ben de bileyim onları kimlermiş. Hiç atlamadan buraya kadar dinleyenler varsa. Size güveniyorum. Kanala abone olup videoya like attınız diye düşünüyorum. Şimdi geldik hassasiyete. Hassasiyette birçok insan sorun yaşıyor. Bakın arkadaşlar, hassasiyette sorun yaşamamanız için yapmanız gerekenler. Benim hassasiyetlerim bu şekilde. Eminim ki şu an aynı tutamak yok diyecektim. Evet, yok da tutamaksız attım. Bir daha bakın şimdi. Az önce mermi hiç sekmiyorken şimdi mermi gökyüzüne kadar gitti. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Ben size söyleyeyim mi? Bunun sebebi benim cihazı tutma şeklim. Ben cihazı tutarken dirseklerimi bir atıyorum, ben şu an sandalyede oynuyorum. Sandalyeye doğru şöyle dirseklerimi koyduğum zaman, bu şekilde dikizle açtığım zaman, eğildiğim zaman benim cihazım sekmez. Ben çünkü cihazı aşağıya doğru indiriyorum. Bakın bu şekilde aşağıya doğru indiriyorum. Dirseklerime güç alıyorum. Şu an sekmiyor farkındaysanız. Ama bir de boşta bırakayım şu an. Boşta bıraktım. Olay bundan ibaret. Bu tabi jiroskop olanlar için. Jiroskop olmayanlar da parmağını, bakın şu an ben fazla iyi değilim bu konuda. Çünkü ben jiroskopla oynuyorum. Parmağını bu şekilde aşağıya doğru indirebilir. Yani evet, birazcık daha sekiyor jiroskoplu. Pardon, jiroskopsuz. Birazcık daha sekiyor. Ama buradan anlayabilirsiniz ki hassasiyet hem jiroskoplu hem jiroskopsuz her cihaza oluyor. Şimdi siz geldiniz, hassasiyeti yaptınız. Daha sonra ne oldu? Hemen baktınız, şöyle taradınız. Oo, hassasiyet çok sekiyor dediniz. Arkadaşlar hemen hemen her şeye hemen aynı anda alışamazsınız. Mesela yeni bir araba aldınız. Şu yeni bir arabam olsun benim. Hemen ben bu arabaya direkt ilk kullanışında alışamam. Birçok bunun hani alışmam gereken unsurları vardır. Onun için zamanla, gerçekten zamanla, hani zaman isteyen bir şey. Ha, olmayabilir. Elinize göre, size göre olmayabilir. Ne yapacaksınız? Olmuyorsa sprey mi attınız? Yönetemiyor musunuz? Yani siz mesela burayı sprey atmaya çalışıyorsunuz. Hedef bir türlü buraya gelmiyor. Buraya gidiyor, buraya gidiyor. Aşağıda kalıyor. Hemen 6x'in ateş etme animasyonundan buradan, jiroskoptan veyahut da artık yani jiroskopsuzsa buradan yükselteceksiniz. Siz anlamak, yani anlatmak istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Ben sizlere hassasiyeti tek tek paylaşıyorum. Bakın. Teker teker gösteriyorum. Kodunu da paylaşacağım. Hani kod geçersiz olursa bir 10 saniye geri saracaksınız. Hemen buradan aynısını yapacaksınız. Bakın bu şekilde hepsini tek tek gösterdim.
Umarım kodu da geçerli olur hassasiyetin. Ben şunu bir buluta yükleyeyim. Kodu da geçerli olur umarım hassasiyetin. İşiniz görülsün. Gerçekten işinizin görülmesini de isterim. Gerçekten isterim. Bu şekilde hassasiyet çok verimli. Hassasiyetten önce kontrolü verelim. Kontrol 1, 2, 3 tane sekme varken en sağdakinde kopyala yapıştır yapmanız lazım. Yani birincisine yapıştırırsanız geçersiz olur. Üçüncüsüne kopyala yapıştır yapmanız lazım. Buyurun arkadaşlar, kontrol kodu bu. Bakın hassasiyet değil, bu kontrol kodu. Hassasiyeti de şimdi paylaşacağım. Dedim eğer hassasiyet geçersiz olursa tek tek paylaştım da tek tek gösterdim. Biraz zahmetli ama ekran görüntüsü aldıktan sonra çok kolay. Hepsinin tek tek ekran görüntüsünü aldıysanız ben şimdi hemen bulutta paylaş diyorum. Ve hassasiyet budur. Arkadaşlar sizden yine like talebinde bulunacağım. Gerçekten atarsanız çok mutlu olurum. Like'larımızı eksik etmeyelim. Bu aralar izlenmelerimiz düşük. Benim de moralim düşük. Umarım videoyu izleyen herkes kanala abone olup videomda like atar. Gerçekten emek veriyorum bu videolara. Vaktimi ayırıyorum kapağına, editlemesine, her şeyine ayrı ayrı. Umarım emeklerimi de boşa çıkartmazsınız. Sizlere çok teşekkür ederim. Bir videoda her şeyi anlattım sizlere. Her şeyi anlattım sizlere. Anlatmadığım hiçbir şey kalmadı. Bütün ayarlarımı paylaştım. Benden buraya kadardı. Umarım beni sevmişsinizdir. Başka bir videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.